D dört, D beşe.
Hastanenin deposundayız lan.
Vallahi burayı tarif ettiler ama ben de anlamadım İsmail abi. Aha! İşaretleri takip et. Çetin, o da burası mı lan? Burası da değil ki. Fikret, nasıl?
Bozuk. Tahmin ediyorlar burada. Sizi de mi aldılar içeri? Vallahi ben ötmedim yani.
Biz seni almaya geldik.
Ne, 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 ne? Düğün mü var lan? Yoksa gelmezdiniz siz. O zaman düğün devam ediyor Çeto.
Ha, toparlan gidiyor hadi.
O kadar kolay değil. Hasta dışarı çıkmaya hazır mı? Bir kontrol etmemiz lazım. Tekrar merhaba. Merhaba Fikret. Söyle bakalım, burada ne görüyorsun?
Abi, odaklan. Ne gördüğünü söyle, çıkart gidelim buradan.
Küçük tüp.
Peki burada?
Büyük tüp.
Bana fena oluyorum ben. Ben çok fena oluyorum. Bana çabuk, çabuk bir serum getir. Koş, koş içeri. Gel.
Peki burada ne görüyorsun Fikret?
Sanayi tipi tüp.
Abi ne diyorsun Allah'ını seversen, sen buradan çıkmak istemiyor musun ya?
Oğlum ne görüyorsam onu deyiveriyorum işte, Allah Allah.
Bildi vallahi. Bakın.
Ha, kağıtta tüp mü var?
Şaşırtmacalı olsun diye böyle sordum. Hepsini bildi.
Evlatlarım gibidir onlar benim. Nerede görsem tanırım yani.
O zaman hastamız iyileşti mi? Saracağınız mı doktor bey?
Tabii son bir test.
Peki, konuşma. Ne doktor lan? Benim eski oda arkadaşım oğlum. Deli lan bu deli. Kandırıyor sizi ya. Ben eğleniyorum diye ses etmediydim ama.
Ya ne bozuyorsun Fikret abi ya? Allah Allah.
İnna.
Fikret abi, hadi eşyalarını topla gidiyor.
Anlamadım.
Lan gidiyor. Gözetmen imzasıyla salıyorlarmış lan.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya işte senin için imza attık biz yani. Senin sorumluluğunu aldık. Bundan sonra sana biz bakacak diye hesabı.
Ulan madem beni bir imzayla çıkarabiliyorsunuz, iki senedir neredesiniz lan? Hı? Gelmiyorum.
O zaman ben geleyim, serum alayım, geleyim. Bir fırtla ben alayım yani. He? İmzasını da attık ya.
Nasıl gelmiyorsun lan? Sevdin mi lan burayı?
Hı hı. Hiç sevmedim. İyi. Doğalgaz kullanıyorlar İsmail abi. Bir tane tüp yok ya. Benim küçük tüplerim ne yapıyorlar acaba? Hı? Ya büyük tüpler başının çaresine bakar. Ya küçükler? Gaz çıkarıyorlar mı? Kaçak var orada.
Yok yok. Onlar çok iyi durumda. Çok.
He mi diyorsun? Bir şartıyla çıkarım. O Sivas Otel'deki kız var ya... O, o, o. Onu bana yamayacağım. Karım yapacağım onu.
Hangi kız lan?
Aha bu kızı.
Boşumu biliyorsun tabii lan. Söz konusu düğün olunca dayanamıyorum. <laughs> Gidiyor.
Dur bir yol hazırlanayım ya, Allah Allah. Sana zahmet bana marketten L'Oreal Paris Eklenantları bir sıfır bir kaya... Ağzınıza bir yer, çok özür dilerim. Kaya siyahı bak bir sıfır bir sıfır iki olmasın, patlıcana çalıyor, delirtiyor beni ya. Düğün diyorsun ya. Sapık!
Geçmiş olsun Fikret abi. Hoş geldin.
Hoş gördük oğlum.
Merhaba evladım.
Merhaba emmi.
Ah bak, çok duygulandın, çok.
Ulan ne duygulanması ya. Emmi sen nasıl bir soğan yedin? Gözlerim yaşardı. Adam biri bu dedi ağlamaya başladı. Ejderha nefesi gibi kokuyor yemin ederim ya. O kadar soğan yeme ya. Sen kimsin ya?
Ben Saffet'in babasıyım.
E ben de, ben de.
Bu üvey. Ben karıdan ayrılınca gitti hemen evleniverdi. Sırf para için ha.
Ne?
Ayıp ediyorsun Sadık abi.
Bak hala abi diyor. Aynı zamanda dayımın oğlu olur. Aynı evde büyüdük. Kardeş sayılırız. Ama işte çocuklar para para ya.
Ne alakası var çocuklar? Ben seviyordum yengeyi.
Ulan yenge deme bari be. O senin karın artık yahu. Kaç yıl oldu evleneli yahu?
İsmail abi. Ben geri dönüyorum ya. Ya içeride bu kadar orijinali yok ya. Ulan dürzü.
Bak nasıl biliyor kendini. Ulan anam baban yoktu senin hani. Hani devlet okuttuydu? Hı?
Hı, memur maaşıyla geçinirken yoktu da parayı bulunca iki tane birden babam oldu. Abi kaç tane anam var acaba? Dur bakalım.
Muallim kapıyı aç. Fikret abi arabaya bin. Bence Sadık abi diğerine biraz fazla yüklendi. Karışmayayım dedim ama. Yenge hanımda da suç yok değil yani. Kuyruğunu kadar sallamayacaktı.
Devam. Oh be.